Şaheste Mutfak kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bu gördüğünüz güzel kan kırmızı çilek reçelini yapacağız. Gördüğünüz gibi tane tane oldu. Yeni bir yöntemle yapıyoruz. Bu yöntemi ben Mutfak TV'den gördüm. Kendim de yapmak istedim, denemek istedim. Gördüğünüz gibi kan kırmızı oldu. Ve çilek taneleri içinde diri diri. Buyurun yapımına geçiyoruz. İlk önce 1 kilo çileğimiz var. 1 kilo çileği güzel 3 leğen suda ben yıkadım. Bekleterek yıkadım. Buna özen gösterin. Çünkü kumu akıyor. Bekletmeniz gerek leğende suda. 3 su bekleterek ikinci suyu sirkeli su olmak üzere sirkeli suda da beklettim. Mikrobu kırılsın diye. Üçüncü suyunu normal suyla duruladım. Yani 3 leğen suyla yıkadıktan sonra çileklerimi gördüğünüz gibi bir kırmızı leğene alıp saplarını ayırıyoruz. Ve doğruyorum ben. Benim çileklerim irice. Biz küçük taneli seviyoruz çocuklarla beraber. Küçük taneli sevdiğimiz için çilekleri ben doğradım. Doğrayarak genelde yapıyorum. İsterseniz tane olarak da yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Gördüğünüz gibi tane tane hepsinin saplarını güzelce ayıklıyoruz. Ben hepsini doğradım. Ve uzun tutmuyorum sizi sıkmamak için. Bir tenceremize 2 su bardağı toz şekerimizi, hatta 2,5 su bardağı pardon, toz şekerimizi ekliyoruz. Onun üzerine sadece yarım su bardağı su ilave ediyoruz ve altını açıyoruz ocağın. Bir tahta kaşıkla karıştırarak eritiyoruz suyla şekeri. Kısık ateşte. Şöyle bir döndürerek eritiyoruz iyice. Su bardağı ölçüm 200 mililitre bu arada. Herkesin evinde bulunan klasik su bardağı ölçüsü. Ben 1 kilo çileğe 2,5 su bardağı şeker kullanmış oldum arkadaşlar. Bu arada içinde görmüş olduğunuz bir kırmızı parça var şu an. O da çilekten, tabaktan düştü istemeden. Evet, doğramış olduğum çilekleri ilave ediyorum. Eridikten sonra, biraz kaynamaya başladıktan sonra şekerli su üzerine doğramış olduğum çilekleri ilave ettim. Ve çileklerle de şöyle bir karıştırarak orta ateşe aldım. Orta ateşte kaynamaya bıraktım. Ara sıra karıştırıyoruz. Hızlı çekime aldım bazı yerlerini. Evet, gördüğünüz gibi artık kaynadı. Köpük köpük olmaya başladı. Yanlarda biriken köpüklerini alabilirsiniz. Bu sizin reçelinizin daha parlak olmasını sağlar köpüklerini almanız.
İçine kaynamaya başlayınca bir tepeleme çay kaşığı tereyağı katıyoruz arkadaşlar. Bu şeker, reçelimizin taşmasını engelleyecek. Biliyorsunuz ki mutlaka biliyorsunuzdur. Çilek reçeli kaynamaya başlayınca fazla köpürür ve taşmalara neden olur. O taşmayı engelleyecektir bu tereyağı. Hem de parlaklık verecektir reçelimize. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı, kaynıyor. Kenarında, üzerinde biriken köpüklerini bir tahta kaşık yardımıyla alabiliriz. Ben aldım kenarlarında biriken köpükleri. Reçelimizin daha parlak olması için kenarlarında mümkün olduğunca toplamaya çalıştım. Siz de alırsanız daha iyi olur. Reçelimiz bu şekilde 20 dakika, 25 dakika en az orta ateş, kısık ateşe yakın orta ateşte kaynayacak. Çileklerle şeker iyice özdeşleşecek. Biraz kıvama gelecek. Evet, ben çilek reçelini çok seviyorum arkadaşlar. En sevdiğim reçel diyebilirim. Çileğin de tam mevsimi. Mutlaka yapın, çocuklarınıza yedirin. Kendiniz için de yapabilirsiniz. Kahvaltıların vazgeçilmezidir biliyorsunuz reçel, çilek reçeli özellikle. Evet, şimdi iyice kaynadı. 20 dakika kaynattım. Kapatmaya 5-10 dakika kala bir çeyrek limon içine sıkıyorum arkadaşlar. Bu da şekerlenmesini önleyecektir reçelimizin. Ben fazla ekşi sevmediğim için, tadını fazla limonlu sevmediğim için sadece bir çeyrek limon sıktım. Siz yarım limon da sıkabilirsiniz. Hafif mayhoş bir tat seviyorsanız eğer. Evet, gördüğünüz gibi reçelim oldu, kıvama geldi. 20-25 dakika, yarım saate yakın kaynatmanız yeterli olacaktır orta ateşte. Ve bir kaseye alıyoruz. Reçelimiz artık tamam oldu. Ben çilek saksımın önünde bir gün ışığında size göstermek istedim reçelimi aynı zamanda. İçeride tam net görünmediği için gün ışığında da size rengini, kan kırmızı rengini göstermek istedim. Katkı maddesiz, saf doğal ev reçeli. Evet, yanına ekmek koydum gördüğünüz gibi. Ekmekle de size servisi yapıp göstermek istedim. Yakından çekimle. Evet, şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.